Aşağıdaki şekilde verilen dikdörtgen biçimindeki fuar alanının ışıklandırılması yapılacaktır diyor. Kısa kenarı 40 metre, köşelere de gelmek şartıyla 5 metre aralıklarla aydınlatma direkleri dikilecektir. Direklerin sayısı 40'tan fazla olduğuna göre fuar alanının uzun kenarı en az kaç metredir diyor. Bakın burada da yine seçeneklerden de gidebiliriz. Örneğin şurası 60 metre olsa bize ne diyor? 5 metre aralıklarla. Bir kere 5 metre aralıklarla buraya ne olacak? 8 tane, buraya 8 tane değil mi? Yani 16 tane koymuş oluyoruz. Buraya 60 olsa ne olur bu? 12, 12 de buraya 24, 16 daha ne yapıyor? 40 yapıyor 60 dediğimizde. O zaman tabii tam 40'a denk geliyor. 40'tan fazla ve en az olması için hangisini seçeceğim? Tabii 65'i değil mi? 65 yaptığımız o zaman buralar 13'e 13 olacak. 26 buradan da 16, 42 tane olacak değil mi? 40'tan fazla en az sorduğu için bize uzun kenarımız en az 65 metredir diyoruz. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.